Gelin bak.
Şimdi az çektir öne doğru, öne doğru ha. Çektir, çektir. Çektir, çektir, çektir kaldır. Çektir hemen kaldır. Çektir. Ha kaldır, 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 kaldır. Dur, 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 gel.
O şekil bağla, o şekil.
Dur, indir. Bekir, indir. İndir, indir, indir. Bir daha yenile.
10 tane alacaklar arkadaşlar.
İndir.
10 tane slash.
İndir, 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 indir.
Ya azıcık uzadı, uzadı.
Yok, yok, yok. Kaldır Bekir, kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır, çek. Kaldır hemen. Ha.
Kurban olurum diyorum ha.
Ben seni sakat edeceğim baba.
O iş alengirik yani.
Bu mu?
Ya yine o.
He?
Kemal abi çekecek tamam. Ben büyümüşüm.
İyi etmiş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, köyümüze geldik. Gördüğünüz gibi 10 tane sılajımızı, hatta 13 tane yeni yükledik. 13 tane sılajımızı verdik. İsteyenlere verdik. Satıyoruz artık. Mallarımızı da satıyoruz. Her şeyimizi satıyoruz arkadaşlar. Traktörümüzü satıyoruz. Sılajlarımızı satıyoruz. İsteyenlere yavaş yavaş veriyoruz artık. Bu işi bitiriyoruz arkadaşlar. Sılajlarımız da bize yetecek kadar. Şu an içeride 11 tane malımız satıldı. Birazdan da göstereceğim size. Buzağlarımız satıldı analarıyla beraber. İçeride artık buzağı da ne buzağı kaldı ne bir şey kaldı. Az bir şey kaldı buzağlar. 11 tane de falan inek kaldı. Yavaş yavaş isteyenlere satıyoruz. Yozgat Derbent köyümüz. Samanımız var. Traktörümüz, kazayağımız.
Yavaş yavaş isteyenlere satacağız artık. Yem karma makinemiz. Size de göstereyim onu. Yem karma makinemiz de arkadaşlar 3 metreküp. Şöyle bir yem karma makinemiz. İçeriği de göstereyim hazır buraya gelmişken. Arkadaşlar kalan bızağlar bunlar. Kalan bızağlar bunlar. Şu beyaz kaldı. Yanındaki güzel simental bızağımız. O da gitti arkadaşlar. Anasıyla beraber o da gitti. İki malımız kaldı şurada. Seçtiler, aldılar, götürdüler. İyi malları. Şöyle diğer tarafı da göstereyim arkadaşlar. Şöyle hiç bomboş arkadaşlar. Bomboş. Şu ışığı da yakayım hemen. Burada da bir küçükle, bu küçük de gidecek arkadaşlar. Köyümüzden birine verdik. Adam ahır yapıyor şu an. Ahırı bitmedi. Alıp gidecek bu. Bızağı da satıldı. İçeride de sadece bu kadar hayvan. Bir de şu iki hayvan kaldı artık. Bütün malları satıyoruz arkadaşlar. Buradan herkese duyurulur. Hiçbir mal kalmadı. Şu diğer tarafta da yok mal. Sadece bunlar kaldı. Ahırda 3 tane ineğimiz var. Onlar satıldı. Götürecek adam. Bomboş. Alan alıyor arkadaşlar.
Koy. Dur bekle. Ha koy. Ha. Okey. Gel. Ana bu neymiş? Dur.
Adamlar geliyor mu?
Kim geliyor la? Abi.
Sorgunla müşteri.
He.
Ula, ula oğlum elini neyi koparttıracağım? Parmağını neyi kırayım? Ya bu iş.
Oğlum Macarya gelmiyor.
Yok lan.
O sen sakat mı?
Oğlum la kim çözecek la?
Sırayla
Yok. Abi. Tamam duruyor. Elleme. Tamam.
Şimdi oldu oldu, elleme. Oturdu hiç aşağı oturdu. Aferin oğlum. Getirin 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 getirin. Dönmüyor dönmüyor tamam.
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş işe başladık. Hayvanlarımızın yemini verdik. Birkaç saat önce mala bakmayan müşteriler geldi. 2-3 tane haber verecekler. Zaten işlerimiz de kolay bitiyor hemen. Bir saat sürüyor sürmüyor. Mal da az zaten. Artık süt içecek bızağı da yok. Hemen bitiyor işler. Tek sağım makinesiyle sağıyoruz. İki tane de içeride var. Bitiyor. Bir bu ikisi süt içiyor arkadaşlar. Diğerleri zaten sütten kesildi. Yemiyorlar. Bu da zaten gidecek. Bir bu kalıyor. 4 erkek. Yani 4 erkek. Oradan da 2 dişi daha gidecek. Alacaklar. Burası zaten boş. 4 tane erkek kalıyor. Geride inek. Gel. Gel lan. Evet arkadaşlar. Sağıma geçtik. Bu taraftan hiç süt içen yok. Hepsini kestik. Zaten zamanında geldi. Hepsi 3 ay içti. Şunla şu iki dişi satıldı. 1, 2, 3. Bir de orada 4. 4 tane erkek kaldı buzağlardan sadece. Bir de bu inekler. Bir de içerideki. Evet arkadaşlar. Buzağlarımıza sütünü içiriyor. Dur la. İçsene oğlum. İki buzağcığımız içiyor zaten. Son ineklerimiz de sağlıyor. İçsene oğlum ya.
Arkadaşlar şimdi işlerimiz bitti. Yani geldi bitti sayılır. Şu çatıdaki yonca da var arkadaşlar. Eğer bitmezse onu da vereceğiz. Şu kaz ayağını göstereyim size. Bayağı bir sılajımız eksildi. Bugün 25 tane sılaj verdik. Daha da vereceğiz. Devrilmiş ama kaz ayağımız. 11'li şöyle kaz ayağımız devrilmiş, yere yatmış. Bu da satılık. Traktörde satıyoruz dediğim gibi. Şimdi size şuraya gidelim, arka tarafa. Oradaki kiremitleri, biçtirdiğimiz ağaçları, söğütleri göstereyim. Sılajlar bu kadar kaldı. Eğer bitmezse zaten içeride 11 tane yaklaşık öyle bir mal var. Bitmez. Satacağız. Şu kiremitler arkadaşlar. Yaklaşık 800-900 tane var mı bilmiyorum ama bayağı bir kiremit var. Bunları da satıyoruz. Vardır 800-900 tane kiremit vardır. Bunlar da satılık. Buraya bir normalde ahır yapacaktık arkadaşlar. Ahır yapacaktık normal. Salacaktık malları. Başıboş. Öyle dolaşacaklardı. Bu tarlada çevirecektik etrafını ama yapmıyoruz, vazgeçtik. Yazın biçtirdiğimiz bütün her şeyi, ağaçları satıyoruz. Buradan 3 tane şey var. Bir de orada bayağı bir ağaç var. Şunlar çam. Şöyle tahta arkadaşlar. Eğer ihtiyacı olan varsa buradan duyurulur. Şöyle tahtalar. İçinde düzgün düzgün tahtalar var arkadaşlar. Söğütler. Küçük söğütler, bir de şurada var. İyi tahtalar. Biz bu işi komple bırakıyoruz arkadaşlar. Eğer bizim gibi şöyle tarlasına böyle bu işe başlayıp inekleri salacak olan varsa, ahır yapacak olan varsa kiremit var. Bütün malzemeler hazır arkadaşlar bizim. Sadece bir usta eksikti ama bırakıyoruz işi. Tahtaları hep alan olursa satıyoruz. İşe yarayan varsa birine duyurulur buradan. Şu çamlar arkadaşlar. Getirdiydik, kestiydik. Şunlar da söğüt. Uzunlamasına söğüt bunlar da.
İnsanı.
Orada ne iş yapıyordun abi? İneklere bakabilir miyim?
Evet arkadaşlar, birkaç saat öncesine şu an 5 tane ineğimiz, 4 tane buzağımız satıldı. Buzağlar komple bitti. Satıldı. Adamlar aldı hepsini. 5 tane inek de aldı. Erkek buzağlar komple gitti. 2 tane ineğimiz kaldı. Bunları almadı. İçeriden 5 tane inek seçti. Onları aldı. Bir de yem karma makinesini aldı arkadaşlar. Seçti aldı. Bir de bu tosun kaldı. Daha alan yok. 5 tane inek. Gebe düvemizi de almadı arkadaşlar. 5-5,5 aylık olduğu için o zamana kadar beslemek istemedi. Siyah gitti. Şu gitti. Bu gitti. Seçti aldı. Hafta içi bir gün gelip götürecek ineklerimizi. Yani bayağı bir ineklerimiz azalmış oldu. Bugün de arkadaşlar 25 tane sılajımız gitti. Köyün içinden biri 25 tane sılaj aldı. Bazıları da 2-3 tane derken bu kadar sılajımız kaldı. Hepsi satıldı, hepsi bitti. Ne kadar kalıyorsa bir tane adam da dedi. Hepsini alıyorum. Hepsi de bitti sılajlarımızın. Hafta içi bir gün yine bunları, bu sılajlarımızı alacak. Çabuk bitmesini dün arkadaşlar aldığımız fiyata verdik. Aşağıda Yekbas tarafında tanesi tonu 2000'e verilirken biz 1,5'a aldığımız fiyattan verdiğimiz için bedava çabucak bitti. Romorkları attılar şey yaptılar. Tarlada bayağı bir dağıldı. Traktör falan kaldı. Tarlanın içine gömüldü. Zaten belli oluyor. Yem karma makinemiz de gitti arkadaşlar. Yem karma makinemiz de 5 tane inek alan adam onu da aldı. O da gitti. Çalıştırayım mı?
Sağıma başladık arkadaşlar. Bütün erkek buzağlarımız, yani erkekli de bütün buzağlarımız şu anda gidici. İçeride 5 tane, yaklaşık 5 tane ineğimiz falan kaldı. Onlar da artık hafta içi satılır. Onlar da kalmaz. Nasıl emiyor? Boşaltacak mıyız? Arkadaşlar bu ineğimizi tek sağıyoruz. Sabah meme tüpü kullanmıştık. Buzağları içireceğiz. Diğer normal süte katmıyoruz diğerlerin şeyine. Sadece buzağlar içecek bunun sütünü. Çünkü bir tane memesine tüp kullandık. O yüzden. O yüzden tek sağıyoruz. Dur dur. Bir iğne bir ishal tozu.
Dur. Dur ya şunu bir...
Çekil la.
Hı. Hı. Dur ishal tozunu şeye süte katacağız.
Tamam.
Getir bana. Şu namussuz gel. Gel. Gel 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 gel.
Bak. Çocukla. Biraz iyi olmuş ama yine de enerjilenmiş.
Ha, iyi oldu dur. Dur. Bir de ishal tozu içerek getir bana.
Dün baksana koşuyor moşuyor.
Ver bana. Çek Hasan başka da kalmıyor ya.
Dün hali mecali yoktu baksana. İyi koşuyor.
Sıçramamışsın.
Koşuyor. Hadi la. İshalden kurtulacaksın. Tek mi kaldın lan? Yarın bu buzağlar da gidiyor arkadaşlar.
Sen de gidiyorsun lan yarın. Sen de gidiyorsun oğlum yarın. Sen de gidiyorsun. Artık sana ne zaman gidersen.
2 gidecek 4, bir de şu gidecek 5. Anladın mı? Bak 5. Bize kaç tane inek kalıyor? Ben sana söyleyeyim bak. Bize bir inek, tamam mı? 1, 2, 4 inek, 4 inek kalıyor bize, 4 tane.
4 tane.
Adam da götürürse 4 tane kalacak yani. 4 inek, bir lira bir tosun kalıyor yani.
4 tosunla beraber 5 mi?
Al.
Buzağlar da gidiyor zaten.
Hasan. Al bunu içir buna.
Ha, ver.
Al.
Ver. Bir.
Bunu içir, bu şeyle.
Dur.
İlaçtır.
Ha.
Çalkala. Çalkala buna içir. Öbürünü de içir. Ben şu traktörü dökeyim geleyim.
Tamam.
Şeyi aldın mı? Tahtayı aldın mı?
Gel ata. İshal mi olmuş? Ama ishalliği geçti arkadaşlar herhalde.
Şeyle.
Dün öyleydi, zor içiriyordum. Bir biberonu zor içirdim.
Götüreceğiz, anladın mı?
Gel lan.
Biz onu getireyim de doldursun hele.
Hiç fark etmeden içiyorum bakalım.